Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber geometriye başlayacağız. Tabii ki temel kavramlar bizim için önemli çünkü soruların başında ne demek istediğini çok iyi anlamamız lazım. Öncelikle nokta nedir bir bakalım. Noktada değinmemiz gereken ifadelerden bir tanesi şu. Nokta boyutsuzdur. Nokta tanımsızdır. Yani tanımsız bir kavramdır. Boyutsuz bir kavramdır. Boyutsuz. Şöyle yazalım. Yani şu da bir noktadır, bu da bir noktadır gibi boyutu belli değildir. Tamam mı? Boyutsuzdur. Şimdi noktalar için bizim bilmemiz gereken şey büyük harfle gösterilir. Sadece bunu bileceğiz. Tamam. Sonrasında doğru. Doğru dediğimiz şey de noktaların bir doğrultu boyunca yan yana gelerek oluşturduğu sonsuz noktalardan oluşan yani bir kümedir. Şimdi noktaları biz büyük harflerle gösteriyorduk ya, bu noktanın adı A noktası, bu noktanın adı da B noktası olsun. O zaman bu da A B doğrusu diye okunur. Ya da doğruları küçük harflerle şu şekilde D doğrusu şeklinde de gösterebiliriz. Şimdi doğru parçası dediğim şey ise nedir? Adı üzerinde doğru parçası. Yani ben bir doğruyu, şöyle burada A noktası var, burada B noktası. A'dan kesersem, B'den de kesersem aradaki kısmı doğrunun bir parçası oluyor. Şimdi bu da A'dan B'den kestim ama A ve B'yi atmadım. O halde bu şekilde bir doğru parçası. A'dan B'yi, A ile B'yi kestim sağ ve soldan. B'yi atmadım ama A'yı keserken A'yı da attım. Yani A burada yok. O zaman şu şekilde açık göstereceğiz. İkisini de almazsam ikisi de açık olacak biçimde göstereceğiz doğru parçalarımızı. Yarı doğru dediğimiz şey de aslında nedir? Aslında ışındır. Yani ben bir taraftan kesiyorsam şu şekilde, değil mi? Bir taraftan kesiyorsam e, bu sonsuza kadar bu tarafa gidiyorsa işte bunun adını da biz ne diyoruz? Işın diyoruz. Işın neden önemli? Çünkü ışınlarla biz açılar oluşturacağız. İki ışın bir araya gelince açı oluşturacak diyeceğiz. Tamam. Şimdi peki bunları nerede işliyoruz? Düzlemde işliyoruz. Düzlem mesela üçgeni, dikdörtgeni, yani koordinat düzlemi, bunlar hep birer düzlemdir. Tamam, yani düzlem dediğimiz şey bizim defterimiz şeklinde düşünebilirsiniz. Düzlem hem bu taraftan hem de bu taraftan sonsuza kadar büyür. Yani uzayda olduğunuzu düşünün. Kağıdınızın kenarlarının sonsuza kadar gittiğini düşünün. Mesela uzayı iki eş parçaya böler böylelikle. Tamam. Şimdi bunun için şöyle formüllerimiz var. Diyor ki bize burada bir düzlemde bulunan n farklı doğru. Yani şimdi bir düzlem düşünün. Şu bir düzlemmiş. Tamam mı? Şimdi bunun üzerine bir tane doğru çizeceğim. Bunu bir doğru kaç bölgeye ayırdı? iki. Şimdi eğer bu iki doğru olsaydı, yani şöyle bir düzlem düşünün.
Burada iki doğru olsaydı şu şekilde dört bölgeye ayırabilir. Ama iki doğru arkadaşlar şu şekilde üç bölgeye de ayırabilir. İşte en az üç bölgeye, en fazla dört bölgeye şeklinde. Yani o zaman mesela dört tane doğru bir, iki, üç, dört tane doğru paralel çizildiğinde beş tane neye ayırır? Bölgeye ayırır. Ama maksimum olduğu için, maksimum deseydi bana bu doğrular hepsi birbirleriyle kesişmek şartıyla bir sürü bölgeye ayrılırdı. İşte bunu veren formülümüz bu. N çarpı n artı bir bölü ikiye ne yapıyoruz? bir ekliyoruz. Bu bir düzlemde bulunan n tane doğrunun düzlemi kestiği en fazla bölge, oluşturduğu en fazla bölge, bir tane fazlası da en az. Yani iki, bir tane doğru varsa iki bölgeye, iki tane doğru varsa üç bölgeye, dört tane ise beş bölgeye ayırır diye en az diye sorarsa bir ekleyeceğiz. En fazla sorarsa n çarpı n artı bir bölü ikiye bir ekleyeceğiz şeklinde yapabiliriz. Tamam. Bakayım burası bitmiş. Devam edelim. Şimdi şöyle, heh, burada bir tane örnek var mesela. Bunu bir yapalım. Şimdi bu örnekte diyor ki bir düzlemi n tane doğru en çok yirmi iki bölge. Şimdi o zaman neydi? N çarpı n artı bir bölü iki artı birin ne çıkması gerekiyormuş? yirmi iki. Şimdi önce şu biri bir karşıya atalım. N çarpı n artı bir bölü iki oldu. Burası da yirmi bir oldu. İçler dışlar yapalım. N çarpı n artı bir kırk iki çıktı. altı koyarsak buraya, burada ne oldu? yedi oldu. Yani n dediğimiz sayı ne çıktı? altı çıktı. Peki en az neydi? N artı birdi. E N'yi altı bulduk. O zaman en az yedi bölgeye ayırır diyeceğiz. Şimdi alttakine bakalım. beş doğru. Düzlemi en çok kaç bölgeye ayırır? N çarpı n artı bir bölü iki artı birden on beş artı birden yani on altı bölgeye ayırır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam, şimdi açılara bakacak olursak açı dediğimiz şey iki ışının arasında kalan bölge. Sadece burası değil, sadece burası değil, her yer bir nedir? Açıdır diyeceğiz. Şimdi ve açıları okurken de ya A, C, A, B açısı şeklinde ya B, A, C açısı şeklinde ya da sadece köşedeki harfi kullanarak A açısı şeklinde okuyacağız. Şimdi açılarımızın bizim e, ölçü birimleri var. Yani daha doğrusu işte derece ölçüsü ve radyan ölçüsü var. Şimdi derece dediğimiz şey şu. Bir çemberi üç yüz altmış parçaya bölmek demek. Buradaki her birine bir derece diyoruz. Radyan dediğimizde de bir çemberi iki pi parçaya bölersek her birine bir radyan diyoruz. Derece ile radyanı birbirine çevireceğiz. O da nedir? Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi formülü olacak. Tamam. Şimdi bir bakalım bunlarla ilgili soru yapalım. Şimdi bu, burada diyor ki bize radyan türünden değeri yani pi'li yaz. Zaten burada pi bölü dört var. O zaman bunu yazalım. Hadi neydi? Derece bölü yüz seksen Radyan bölü pi'ye derece yerine yüz sekiz yazacağız. Burası yüz seksen eşittir derece bölü pi, şey radyan bölü pi oldu. Şimdi buradan bakalım. Örneğin bu dokuza bölünsün. dokuza bölündüğünde on iki çıkar. Bu dokuza bölündüğünde yirmi mi çıkar? Değil mi? Kontrollerimizi de yapalım da yanlışımız varsa da beni uyarırsınız zaten. Şimdi bu dörde bölündüğünde üç çıkar. dörde bölündüğünde beş çıkar. Radyan bölü pi. Pi'yi buraya alacak olursak üç pi bölü beşmiş. Yani ben üç pi bölü beşe yanında olan pi bölü dördü eklersem bunu dört ile bunu da beş ile genişleteceğim. on iki pi artı beş pi'den on yedi pi bölü yirmi şeklinde bir sonuç bulacağım. Tamam mı? Yani demek ki biz radyan türünden istediğinde pi'li bulmalıymışız. Ve formülümüzde derece bölü yüz seksen radyan bölü pi'ymiş. Peki şöyle olunca da yine aynı formülde bu sefer radyan yerine bu ifadeyi yazabilirsin. Ama bakın bence şu daha kolay. Pi gördüğünüz yere yüz seksen de yazabilirsiniz. Tamam mı? Bu bunun on beş katı oluyordu galiba. Buradan da yetmiş beş derece geldi diyeceğiz. Tamam mı arkadaşım? Şimdi bu sayfayı bitirdik galiba. Gelelim diğer sayfamıza. Şimdi diğer sayfamızda da bize ne vermiş bakın. İşte saniyelik açı vesaire. Şimdi düşünün arkadaşlar. Bakın bir dakika ya da bir derece altmış dakikadır. Bir dakikada altmış saniyedir. Şimdi ben o zaman saniyeden dakikaya geçersem altmışa böleceğim. Dakikadan dereceye geçersem de altmışa böleceğim. Bu şekilde işlemler yapacağız. Şimdi bunu büyütelim. Diyor ki yetmiş bin dokuz yüz yirmi sekiz saniyelik açının. Şimdi o zaman düşünün. Bu kadar saniyenin içerisinde kaç tane dakika var bulalım. altmışa bölerek bir defa. altmış burası on oldu. dokuzu indirdim. Yine bir defa. altmış çıkardık, kırk dokuz oldu. ikiyi indirdim. yedi, sekiz defa değil mi? Ne oluyor burası? kırk sekiz olduğu için dört yüz seksen oluyor. Buradan on iki geldi. sekizi indirdim. iki defa. Şimdi burası yüz yirmi oldu ve sekiz kaldı. Kalan ne? Saniye arttı. sekiz saniye arttı. Peki sekiz saniye arttı, tamam. Ne yapacağım? Geriye bin yüz seksen iki kaldı ya, bunu altmışa bölerek bunun içine kaç derece var bulacağım. İşte bir defa var altmış, buradan elli sekiz geldi. ikiyi indirdim. Ee, ne olur? dokuz defa var değil mi? beş yüz kırk oluyor. Buradan da birden beynim durdu. kırk iki geldi. kırk iki ne oldu? Bu saniye, bu da dakika oldu. E bu artan da o zaman burası da bölümde on dokuz derece oldu diyeceğiz. Yani bunlar sınavda asla çıkmaz.
Ama test kitaplarında falan bol miktarda karşılaşacağınız soru tipleri. E tabi orada da boş kal- kalıyor. Kalmasın, çözüverin. Tamam mı? Karşınıza bunlar çıkmaz. Mesela radyanla derece çıkabilir. Nerede? Mesela trigonometride dereceleri radyana, radyanı dereceye çevirmek zorunda kalabilirsiniz. Ama bu tarz soruların çıkacağını düşünmüyorum. Şimdi bunun arasındaki farkı soruyor bize. Bir alalım bakalım farkı. Şimdi on iki saniyeden yirmi üç saniye çıkmaz. Buradan bir dakika yani altmış saniye aldım. Burası artık yetmiş iki saniye çıkaralım. dokuz, kırk dokuz saniye arttı. Burada artık yirmi dakika var. Peki yirmi dakikadan otuz dört çıkmaz. Buradan bir derece yani altmış dakika alıyorum. Burası aslında seksen oldu. otuz dördü çıkarınca bu da kırk altı dakika kalmış oldu, değil mi? Sonrasında şurası kırk beşti. kırk ikiyi çıkarınca üç derece kaldı diyeceğiz. Dediğim gibi iş, e, işlem hatam olursa mutlaka lütfen beni uyarın arkadaşlar. Tamam, şimdi gelelim diğer başlığımıza, açı çeşitlerimiz. doksan dereceden küçük, küçük, sıfırdan da büyük olan açılarımıza biz ne diyoruz? Dar açı diyoruz. doksana eşitlere dik açı diyoruz, değil mi? doksan ile yüz seksen arasındakilere geniş açı, yüz seksene eşitse bir açı buna doğru açı, üç yüz altmış dereceye eşitse bir açı buna da tam açı diyoruz. Bunları biliyoruz zaten. Bizim için önemli olan nokta şu. Şimdi komşu açı nedir? Komşuyu yan komşunuz gibi düşünün. Siz yan komşunuzla, burada bir ev var. Bir de yan komşunuz, bitişikte bir komşunuz var. Siz bu komşunuzla ortak bir oda paylaşır mısınız? Paylaşmazsınız. O da burada da olmayacak. Bitişikteki komşuyu düşündüğümüz için, hatta şimdi bu aralar maalesef deprem oluyor ya da ev yıkılıyor görüyoruz. Ne yapmışlar? Bu binayı yapmışlar. Burada duvar var. Öbürünü yaparken bu duvarı kullanmış adam bir tane daha örmemiş. Yani ortak bir ne kullanıyorsunuz? Duvar kullanıyorsunuz. O halde demek ki komşu açılarda ortak alan olmayacak ama ortak bir ışın kesinlikle olacak. Yani buradaki bölgeyle buradaki bölge birbirlerine nedir? Komşudur diyeceğiz. Mesela bir tane daha olsaydı bununla bu komşu değil. Çünkü burası ne oluyor bakın? Ortak alan oluyor. Ya da bununla bu komşu değil. Çünkü bunlar uzakta. Tamam mı? Yani kesinlikle ortak bir açıda olacak. Şimdi tümler açı dediğimiz şey ise birbirlerini doksan dereceye tamamlayan açılara tümler açılar diyoruz. Birisi otuz ise birisi öbürü ne olacak mesela? altmış olacak gibi. Eğer bu şekilde yan yanaysa hem komşulardır bunlar hem de tümlerdir. O zaman biz bunlara komşu tümler diyoruz. Yani soruları çözerken size komşu tümler dediğinde ne demek istiyor acaba bu diye kalmayın diye söylüyorum. Bütünler açılara baktığımızda da ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki komşu açıya bütünler açılar diyor, diyoruz.
Yani e, illa komşu olmak zorunda da değil. Ayrıca bunlar komşu olurlarsa komşu bütünler açılar olurlar. Ama birbirlerine komşu olmadan birisi mesela diyelim ki on derecedir, birisi yüz yetmiştir. Bunlar bütünler açılar olurlar. Komşu bütünler olunca bu şekilde yan yana olmaları gerekir. Şimdi buna bir bakalım. Diyor ki bir açının tümlerinin dört katı bütünlerinin kırk iki derece fazlasına eşittir. Şimdi düşünelim. Bir açı alfa olsun. Alfanın bu alfa derece bir açımız bizim. Tümleri doksan eksi alfadır. Bütünleri yüz seksen eksi alfadır. Tümlerinin dört katı bütünlerinin kırk iki fazlasına eşittir diyeceğiz ve buradan alfayı bulacağız. Yani üç yüz altmış eksi dört alfa eşittir. yüz seksene kırk iki eklersek iki yüz yirmi iki eksi alfa yapar. Bunu buraya attık üç alfa. iki yüz yirmi ikiyi çıkaralım buradan sekiz, üç, bir, yüz otuz sekiz çıktı. üçe bölersek de kırk altı olarak açımızı bulmuş oluyoruz. Diğer sorumuza bakacak olursak burada da diyor ki bize bütünler iki açının oranı, yani bu ne demek? Bir açımız alfa ise öbürü yüz seksen eksi alfadır. Bu oran beş bölü yediye eşitmiş. İçler dışlar. yedi alfa eşittir. beş ile çarpalım. kırk dokuz yüz oluyor galiba. Eksi beş alfa oldu. Bunu bu tarafa alırsam on iki alfa eşittir dokuz yüz oldu. Alfa eşittir seksen dörtte yedi defa var, bir de beş defa var galiba, yetmiş beş çıkıyor. Fakat bu küçük açının tümleri nedir diye soruyor. Cevap yetmiş beş değil on beş olarak alacağız. Tamam, yani yine dönütlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Buna bakalım. Burada da diyor ki bize tümler iki açıdan biri diğerinin üç katı. Şimdi tümler biri alfa ise öbürü doksan eksi alfadır. Bunun üç katından on eksiğine eşitmiş bu taraf. Yani dört alfayı yüz, alfayı yirmi buluruz. Küçük açının bütünleri deyince bütünler yüz seksene tamamlayandı. yirmi beş buluruz tabii ki, o yüzden çıkmadı. yirmi beş olmuş oluyor. Burası beş. Ee, burada yedi kaldı. beş çıktı beşten bir, yani yüz elli beş olarak çözmüş oluyoruz. Video uzasın istemiyorum. Sizi sıkmak da istemiyorum. Hızlı bir şekilde burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimize doğru açılarla arkadaşlar. Bakın şöyle saat falan her şeyi anlatacağım. Doğru açılarla devam edeceğiz. Hepinize başarılar dilerim.